Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin ve kripto paralar ile alakalı günlük değerlendirmeler yaptım kanalıma. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bir duyuruyla içeriğime başlayacağım. Bu ara her gün yeni yeni programlar yaptığımız için sürekli YouTube kanalımda da bir duyuru oluyor arkadaşlar ama kaçırmayın istiyorum. Bugün Bozok'la beraber diğer hocalarımızla yaptığımız gibi bir video serisine başlıyoruz. Bugün ilk bölüm olacak. Temel analizi konuşacağız. Temelde Bozok temel analizi yaparken nelere bakıyor? Ana başlığını her programımızda daha da detaylandıracağız, derinleştireceğiz. Bugünkü yayın arkadaşlar ilk bölüm olması sebebiyle gelinen e, talepler de karşılığında e, YouTube'da da yayınlanacak, eş zamanlı olarak Kriptososi'nin YouTube kanalından da ulaşma imkanınız olacak. Onu da söylemiş olayım ama bu videoya mahsus ikinci bölüm itibariyle bunda da diğer hocalarımızda olduğu gibi sadece platformda bulabilme imkanınız olacak. Bunu da söyledikten sonra hemen içeriğime geçiyorum. Kripto para piyasa değerimizin iki nokta iki trilyondan birazcık geri geldiğini, dünden bugüne yüzde bir nokta üçlük bir e, para çıkışına bağlı bir düşüş olduğunu görüyoruz. Bu paranın sekiz yüz altmış yedi milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de, üç yüz doksan sekiz milyar dolarlık kısmının ise Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Dün hatırlarsanız giren paranın da doğrudan aslan payını Bitcoin'in ve Ethereum'un almadığını söylemiştik. Bu sefer de gördüğümüz şöyle bir şey var. Çıkan paradan da büyük oranda aslan payı Bitcoin ve Ethereum'dan gitmiyor. Altcoin'lerde ciddi bir hareket ve altcoin'lerde Bitcoin'in baskılanmasına bağlı da aslına bakarsanız bir çıkış oldu. Çok kayda değer bir piyasa değeri anlamında farklılık değil ama e, her programı başladığımız gibi burada da bir dipnot olarak söylüyorum bunu bildiğiniz üzere. Arkadaşlar kırk altı bin beş yüz kırk altı bin seviyesine denk gelen şu yeşil kutu çok uzun zamandır oldukça kuvvetli bir destek olarak çalışıyor. yirmi yedi e, Ağustos'ta ilk bu alandan bahsetmiştik. O zaman çalıştı. Takip eden günlerde Ağustos'un sonunda otuz ve otuz bir Ağustos tarihlerinde çok net çalıştı. iki üç gündür de çalışmaya devam ediyor. Dolayısıyla şu an altında günlük kapanış gelmediği müddetçe de bu alan geçerliliğini benim açımdan devam ettirecek. Bu alanı iki tane teknik faktör destekliyor demiştim. Bunlardan bir tanesi şu iki E M A'ya bağlı. Yukarıdaki yirmi bir E M A, aşağıdaki elli beş E M A. Bu iki E M A'nın da ortasına geliyor olması e, demiştik birinci faktör olarak. İkinci faktör olarak da R S I Momentum indikatöründe yükselen diplerin oluşturduğu trend hattının vermesi muhtemel destek olduğunu söylemiştik. Burada muhtemelen ama elli beş E M A'yı yitirmemiz durumunda arkadaşlar R S I'da da bu alçalan trend kırılacağı için ve bu kısa vadeli trend göstergelerini yitireceğimiz için hızlı bir şekilde kırk iki bin ve sonrasında da arkadaşlar onu da söyleyeyim muhtemelen otuz sekiz bin kapısı açılacaktır diye düşünüyorum. Ama şu anda bu olasılıkları konuşmanın çok yeri ve zamanı olduğu kanaatinde değilim. Halen daha kırk altı bin, kırk altı bin beş yüz desteğini ve onun altındaki elli beş, E M A elli beş desteğini yitirmemiş durumdayız. Burada bizi asıl rahatlatacak faktör ise arkadaşlar bu alanın üstünde kalıp kendimizi yirmi bir E M A'nın üstüne atmamız da olacak ki o da şu anda kırk yedi bin sekiz yüz kırk yedi bin dokuz yüz seviyelerine denk geliyor. Bu alanın üstünde bir günlük kapanış bizi rahatlatacak. Tekrardan önceki şurada yaptığımız zirveye doğru yolculuğun başlayacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim Ethereum'a. Kısaca ondan da bahsedelim arkadaşlar. Ethereum'da yirmi bir E M A'nın altındayız. Dünkü kapanışla beraber geldik. Ama elli beş E M A ve altımızdaki destek alanımız olan üç bin iki bin sekiz yüz doksan seviyesine denk gelen destek alanlarımız oldukça kuvvetli bir şekilde altımızda duruyor. Bu alanlara doğru bir sarkma Bitcoin'deki baskının devam etmesiyle beraber mümkün olabilir. Ama Bitcoin'de kırk altı bin kırk altı bin beş yüz seviyelerinin üstünde kaldığımız müddetçe Ethereum'da daha hızlı bir reaksiyonla önce yirmi bir E M A, sonra üç bin beş yüz seviyesindeki alan ve sonra önceki zirveye doğru yolculuğun başlayacağını düşünüyorum. Onu söylemiş olayım. Burada size hatırlayacağınız üzere dün arkadaşlar şu trend hattından bahsetmiştim. Kapanışları baz aldığımda daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Çünkü üstüne çıktığımızda yükselen tepe görmek istiyorum. Bu durumda yirmi bir E M A'nın üstüne çıkmamız durumunda arkadaşlar üç bin dokuz yüz elli seviyesinin üstünde bir günlük kapanış burada yükselen tepe yapacağı ve bu trendi kıracağı için bizi yeni zirvelere taşıyacak yolculuğun adımı olacak diye düşünüyorum. Ethereum'da bu anlamda öngörülerimde bir değişiklik yok aslına bakarsanız. Son olarak dominanstan bahsetmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Dominans tarafında desteğimizdeyiz. Dün ve bugün bu destekten destek bulduğumuzu görüyoruz. Burada iki tane senaryo olabilir. Yine hatırlatacağım sizlere. Bir, Bitcoin'in desteğimizin üstünde durup yukarı yönlü artması, bu durumda dominansın yükselmesi, bu istediğimiz senaryo. Her ne kadar altcoin'ler bu süreci biraz kenardan izleyecek olsa da istediğimiz senaryo bu. Aksi takdirde bahsettiğimiz desteklerin yitirilmesi durumunda eğer dominans artışı görürsek o esnada altcoin'lerde cidden kıyım olur arkadaşlar. Bu altcoin'ler açısından hiç görmek istediğimiz bir şey değil. Onu da hatırlatmış olayım. Son olarak B T C'de haftalık bazda bir şeyi atladığımı fark ettim. Evet, trend için yirmi haftalık hareketli ortalamanın zaruriyetinden sürekli bahsediyorum. kırk iki binin altında haftalık mum gelmedikçe de trendimizde bir değişiklik olmayacağını söylüyorum. Ama burada paralel anlamda bir alandan daha bahsetmem gerektiğini düşünüyorum. O da kırk dokuz bin seviyesi. kırk dokuz bin seviyesinin üstünde bir haftalık kapanış. Yani evet, en kötüyü konuşuyoruz. yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalmamız gerekir diyoruz en azından. Ama pozitifi konuşmadığımı fark ettim. Pozitif olması için de kırk dokuz binin üstünde bir haftalık kapanış görmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar bakalım süreç bize haftalık kapanışa kadar ne söyleyecek? En önemli şey, yani kısa vadede baktığımız tabloda her şey olabilir ama yeter ki haftalık kapanışlar en azından yirmi haftalık hareketli ortalama, tercihen de kırk dokuz binin üstünde gelsin arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Teknik anlamda teknikle temeli bir araya getiren bir e, CryptoQuant Quick Take'inden bahsetmek istiyorum. Mingyu Wu paylaşmış bunu arkadaşlar. Kendisi Golden Cross diyor ama teknik anlamda Golden Cross değil. Şöyle, onun dediği Golden Cross yirmi bir haftalık E M A'yı iki yüz günlük E, M A'nın kesmesine diyor. Normalde elli günlük M A iki yüz günlük M A'yı yukarıya kestiğinde Golden Cross deniyor ki ben bu Golden Cross'a da, tam tersi olan Dead Cross'a da çok fazla ehemmiyet vermediğimi söylüyorum. Hatırlayacağınız üzere o Dead Cross geldiği zamanlarda da genelde dip hali hazırda gerçekleştiğinde geliyor demiştik Mayıs ayında. Nitekim öyle de oldu. Neyse, bunu da bir hatırlatma babında söylüyorum. Şöyle bir şey söylüyor. iki gün iki yüz günlük M A yirmi bir haftalık E M A'yı kestiğinde, kendince Golden Cross, e, gerçekleştiğinde şu hazırda borsalarda bekleyen sabit coinlerin çok ciddi bir şekilde mala dönüşeceğini söylemiş. Sabit coinler oranında birazcık düşüş var son zamanlarda ama gerçekten çok yüksek seviyede. Bunların varlığa dönüşmesiyle beraber bu, e, tablo aşağıya doğru inecek ki bu görmek istediğimiz bir şey. Will Clement'ın paylaştığı bir veri var arkadaşlar. Dün hatırlayacağınız üzere size S O P R'den bahsetmiştim. S O P R'de Adjusted S O P R ve Long Term Holder S O P R'de birin üstünde olduğumuzu söylemiştik ki birin üstünde olmak görmek istediğimiz bir şey on-chain metrikler açısından. Ama short term holder'larda, yani kısa vadeli tutanlarda, e, birin altında olduğumuz, yani kısa vadeli tutanlarda büyük oranda zararda olduklarını söylemiştik. Şu anda onların da tekrardan kar alanına geçtiklerini görüyoruz. Bu istediğimiz, görmek istediğimiz bir şey boğa trendlerinde. Dilation Proof'un paylaştığı bir veri var ki arkadaşlar, bu da oldukça önemli. Eğer bu dibin, e, gerçekten piyasada artık bir şeylerin değiştiğini görmemiz açısından on-chain metriklerde özellikle e, illikit olan, yani likit olmayan varlıkların satılmaya başladığını görürdük diyor. Ama burada yaşanan tam tersi diyor. Şu yeşil onu gösteriyor. Yani bu şu demek arkadaşlar, borsalarda bu dip esnasında alınan bitcoinler uzun vadeli tutan cüzdanların cüzdanlarına gitmiş. Dolayısıyla likit olmaktan uzaklaşıp illikit hale gelmişler. Bu da şu yeşil tabloda artışa sebep olmuş. Bu görmek istediğimiz bir şey. Bunun olması bize şunu gösteriyor on-chain metrik Perspektifinden baktığımızda bu bir teknik düzeltmeydi ve asıl amacı, ki bunun böyle olduğunu defalarca size gösterdim, ee, özellikle yüksek kaldıraçlı pozisyonları tasfiye etmekti. Ben de öyle düşünüyorum. Bu da bir on-chain kanıt olarak karşımızda duruyor. El Crypto Tota Totavo CryptoQuant Quick Take'te başladı. Ben bu CryptoQuant Quick Take'leri çok sevdim arkadaşlar. Bu arada kripto mevsimi bizim on-chain'ci arkadaşlarımızdan bir tanesi. O da bu haftanın en iyi analisti seçildi. Bu Quick Take paylaşanlardan. Buradan da kendisine tebriklerimi ileteyim. Arkadaşlar kendisini tavsiye ediyorum takip etmenizi. Şöyle ki şöyle bir tablodan bahsetmiş. Öncelikle şu an yakında çok yakında tekrardan toparlayacağımıza inandığını söylemiş. Bunun birinci sebebi olarak spot borsalardaki rezervlerin Mayıs'tan beri düşme trendine devam ettiğini söylemiş. Yani spota, borsalara varlıklar yollanmıyor. Bitcoin'den bahsediyorum. Bitcoin'ler yollanmıyor. Aksine düşüyor. Alanlar Bitcoin'lerini çekiyor. Biraz önce de ifade ettiğim gibi. Ee, şeylerde vadeli rezervlerin ise son derece e, yatay gittiğini söylemiş. Bu da istediğimiz bir şey. Ee, şeylerin düşmeye başladığını söylemiş. Özür diliyorum. Sabit coinlerin rezervinin düşmeye başladığını söylemiş. Biraz önce söylediğim gibi bunun düşmesi, ki birkaç gündür düşme trendinde olduğunu söylemiştim. Bunun düşmesi de ee, şey e, bu e, varlıkların mala girdiğini bizlere gösteriyor. Buna bir kanıt olarak da aslına bakarsanız e, aynı zamanda bunların düşmesinin şöyle bir pozitifliği de oluyor. Hem mala giriyor bunların e, borsalardan düşmesi, hem de borsalarda bunların azalması e, short tarafındaki de e, teminatların düşmesi anlamına geliyor. Yani short pozisyonlarında azalması anlamına geliyor. Dolayısıyla yakında e, El Crypto Totavo'nun da ifade ettiği gibi yakında bu göstergeler ışığında toparlamamız mümkün gibi gözüküyor. Haberler bölümüne gelince S E C'nin, yani Amerika Birleşik Devletleri Borsa Komisyonu'nun VanEck'in Bitcoin E T F başvurusunu tekrardan ertelediğini görüyoruz. Ben bu sene bitmeden belki VanEck'le, belki ee, e, neydi firmanın ismi? Stonebridge'le, bu ikisinden birinin muhtemel adaylar olduğunu düşünüyorum. Bir tane Bitcoin E T F'inin onaylanacağını düşünüyorum. E, bu ertelemelerde o karara yaklaştığımızı gösteriyor ki nihai karar Kasım ayında verecek. Kasım ayında böyle bir kararın pozitif olması durumunda da piyasada gerçekten yukarı yönlü yeni zirvelere, halen daha gitmediysek yeni zirvelere ve büyük rakamlara gitmek için bir katalizör olacağını, bir teşvik edici olacağını düşünüyorum. Şöyle bir ifade var arkadaşlar. Milyarder yatırımcı Lee Cooperman'ın bir ifadesi. Şöyle ki ilk e, haberin başlığına baktığımda e, aslında bunun bir pozitif şey olduğunu, yani kendisinin pozitif değerlendirmesi olduğunu düşünüyorsunuz. Şöyle bir ifade: Bitcoin'i anlamıyorsanız yaşlısınızdır diyor. Kendisinin de yaşlı olduğunu ve anlamadığını söylüyor ama özünde şunu diyor aslına bakarsanız. Kendisi için Bitcoin'in hiçbir değer ifade etmediğini söylüyor. Mantıklı olmadığını söylüyor. Aynı Warren Buffett ekolü gibi. Ee, ama bunun sebebinin de anlamaması olduğunu söylüyor. Ben buradan dolaylı olarak şöyle bir yorum çıkartıyorum. Aslında samimi olduğunu düşünüyorum. Anlamadığını anlamadığı için de yatırım yapmayacağını söylüyor. Ee, dolayısıyla bunun da yaşlı insanlar tarafından anlaşılamayacağını da itiraf ediyor aslına bakarsanız. Bana göre dünya değişiyor, jenerasyonlar elbette değişiyor arkadaşlar. Bu jenerasyonlar değişirken trendler de değişiyor. Bu trendlerin de en önünde gidecek enstrümanın Bitcoin olacağını düşündüğüm için burada sosyal bir Bitcoin aktivasyonu yapıyorum. Bu itirafında önemli olduğunu düşünüyorum. Son olarak arkadaşlar, İsviçre'nin finansal piyasalarını düzenleyen FINMA'sı, yani Amerika'nın S E C'i gibi düşünün. Ülkenin finans merkezi adına bir ilke imza atarak dijital menkul kıymetlerin token şeklinde alınıp satılmasına ortam sağlayan Six Digital Exchange ile S D X Trading'e faaliyet izni verdi. Six Yönetim Kurulu üyesi Thomas Zeeb bunun dijitalleşen sermaye piyasalarını ana akımın bir parçası haline getirmek için önemli bir adım olduğunu söyledi diyoruz. Bugün söyleyeceklerimizin sonuna geliyoruz. Saat on beşte Bozok'la yapacağımız interaktif eğitime hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.